Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de İstanbulspor ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi İstanbulspor ile başlayalım. 4 maçtan 2 puan toplayabilen İstanbulspor oynadığı 4 maçını da kazanamadı. Galatasaray ise son lig maçında Başakşehir'i 2-1 mağlup etmeyi bildi. 13 puana sahip olan Sarı Kırmızılılar maç fazlasıyla Fenerbahçe'nin önünde lider durumda. Bu karşılaşmaya gelirsek Galatasaray'ı İstanbulspor karşısında galibiyete yakın görüyorum. MS 2-20-0-0.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.